Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yasaklanabilecek oyuncaklara bakacağız. İlk olarak şu pervaneler var. Bu pervaneleri şöyle çeviriyorsunuz. Bunlar uçuyor böyle. Ben şu an gösteremem çünkü oda küçük. Ee, bunu biz oynuyorduk evde. Kardeşimin burnuna geldi. Bayağı acıdı. Yani bunları size tavsiye etmiyorum. Almayın. Alıp ne yapacağınız zaten. Sadece uçuruyorsunuz böyle. Bir saatten sonra oyun çok oynadığınız için de sıkılıyorsunuz. Bunları almayın. Bak bende iki tane var. Bir tanesi kardeşimin. Şu kardeşimin burnuna çarptı mesela. Bilmiyorum. Bunu almayın. Bunları almayın. Tavsiye etmiyorum. Sonra böyle bir oyuncağımız var. Şöyle yapabiliyorsunuz. Bunun lastiği de ayrı ten geliyor. Ee, şöyle çeviriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Yukarıya atıyorsunuz. Atayım hatta. Ben atamadım ama bu böyle bayağı meydanlarda yapılıyor bunlar. Eyüp Sultan Camii bilirsiniz, orada yapabiliyorlar. Bunlardan bu hep satılıyor orada. Bunlar attığınızda birisinin gözüne de gelebilir. Şöyle atarsanız. Yani tam size bağlı bu. Şöyle atacaksınız şuradan. Bunu şöyle yukarıdan atarsınız. E, bu yavaş düştüğü için birisinin kafasına düşse de kafasının düşse de kafasına düşse de bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çünkü bu yavaş düşüyor yani. Ama adamın gözüne gelip şöyle atarsan tabii. Gel kardeşim de görsün. Ee, biz oyun oynuyorduk, tamam mı? Gel. Ben şöyle çevirdim. Kardeşimin burnunun şurasına geldi. Bakın acıdı. O yüzden bunları da tavsiye etmiyorum. Bunu da etmiyorum. Ama bu size eğlendiriyor biraz düzgün kullanırsanız.
Şöyle olabilir yani.
Sonra burada ışığı var galiba.
Hı hı.
Işık bazen sönüyor hemen ışık. Ee, bunu da koyalım.
Pili bitmiş.
En son bunların hepsini deneyeceğim. Sonra bu var.
Evet.
Bu stres çarkı. Ama bunun böyle şuralarında iğneli böyle girintili çıkıntıları var. Onlar tehlikeli. Bu tehlikeli değil ama bakalım gene de. En son zaten hepsini araştıracağım. Ya da deneyeceğim. Bazıları çünkü bilinmiyor genelde. Böyle çeviriyorsunuz, eğleniyorsunuz. Şöyle hareketler yapıyorsunuz.
Hareketler yapıyorsunuz. Ben kırdım mesela. Bak parçası da burada. Kırıldı. Çok çevirdim. Bayağı abarttım. O yüzden ya bunu düzgün kullanırsanız tavsiye ederim ama gidip adamın gözüne, adamın gözüne değil. Mesela bunun girintili çikolatasını aldınız. Ee, çeviriyorsun falan filan. Kardeşinin gözüne ya da şöyle yaparsan girintili çikolatayla bu da tehlikeli. Ama düzgün yap. Düzgün yap. Zar zararsız çık. Bunu da koyalım şöyle. Şimdi bunları deneyelim. Bakın bunu alıyorsunuz. Çıkar. Bunu alıyorsunuz. Tamam mı? Böyle atıyorsunuz. Mesela bu çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Birisinin gözüne gelir. Yani gözünü kör eder ya. Şuraya girse gözünü kör edecek. Bir daha atalım. Atılmıyor doğru düzgün de. Çünkü ev ortamında olmuyor. Şunu da göstereyim size. Çık Ayşe. Çık Ayşe. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şöyle atıyoruz.
Ne yaptın?
Tabii çatı olduğu için burada olmuyor. Meydanda yapsam uçan ne güzel. Yani bunu alırsanız size de şöyle göstereyim. Last e, Ayşe iki dakika. Şuradan tutuyorsun. Şöyle çekiyorsun, atıyorsun. Şuradan tutuyorsun. Ee, tamam. Stres çarkında. Stres çarkında aslında bir şey yok. Ama bunun girintili çikolatasını alırsan sıkıntılı. O yüzden bunu da şey yaptım. Ee, videomuz bu kadardı. Ee, bu videonun devamı için e, abone olun, like atın. Ee, eğer biz bunları bulmak için araştırıyoruz yani. Google'dan bakıyoruz. Bunları buluyoruz yani. Ee, bir sonraki video için like atın, abone olun dediğim gibi. Görüşürüz. Kayıt.